Herkese merhaba. on bir Nisan haftası burç yorumları ile karşınızdayım. Bakalım yükselen başakları bu hafta neler bekliyor? Duygusal olarak içe kapanabilir, sosyalleşmek yerine daha çok evinizde vakit geçirebilirsiniz. İçsel bir değerlendirme yapabilir, korku ve endişeleriniz ile yüzleşebilir, bu duygulardan arınabilirsiniz. Yakın çevrenizde bir kayıp olabilir. Kardeşleriniz veya yakın akrabalarınızla ilgili gündemleriniz artabilir. Aşk ilişkinizde değişiklikler, yeni başlangıçlar veya bitişler olabilir. Kariyerinizde çok çalışmanızın karşılığını alamamaktan şikayet edebilirsiniz. Bu durum psikolojik sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Evlilik ve birlikteliklerde olumlu gelişmeler yaşanabilir, olası sorunlar çözülebilir. Spiritüel konulara ilginiz artabilir. Eş zamanlılıklar yaşayabilirsiniz. Yeni bir eğitim veya kurs gündeminiz olabilir. Seyahat planları yapabilir, gezi turları araştırabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Sevgiler.